Merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Gizemli Masallar Vadisi adlı kitaptan masallar okuyacağım. Haydi başlayalım. Aptal ve Kurnaz. Bir zamanlar Dankuro ve Takuro adında iki kardeş yaşarmış. Dankuro büyük kardeşmiş. Zenginmiş zengin olmasına ama son derece aptalmış. Küçük kardeş Takuro ise çok fakirmiş ama çok da zekiymiş. Takuro bir gün kendisine çay hazırlamak için su kaynatıyormuş. Ama harlı ateş çaydanlıktaki suyu fokurdatıp taşırmaya başlayınca Takuro çaydanlığın taşmaması için ateşten kaldırıp tahta zeminin üzerine koymuş. Tam bu sırada da kardeşi Dankuro ziyaretine gelmiş. Dankuro ateşin üzerinde olmamasına rağmen içinde suyun hala kaynadığı çaydanlığı görünce ağzı şaşkınlıktan bir karış açık kalmış. Demek senin böyle sihirli bir çaydanlığın var demiş Dankuro. Kendiliğinden suyu kaynatıyor. Evet demiş Takuro. Bu çok sihirli bir çaydanlık. Suyu içine koyduğun anda kendi kendine ısıtıyor. Ateş gerekmiyor. Ama bu çok nadir ve pahalı bir çaydanlıktır. Bunu bana satmak istemez misin diye sormuş heyecanla Dankuro. Ne kadar istersen vermeye hazırım. Anlaşmışlar ve iki altına Takuro çaydanlığı kardeşine satmış. Dankuro sevinçle evine gitmiş ve karısına sihirli çaydanlığın ne kadar ucuza sahip olduğunu anlatmış. Çaydanlığı temizleyip içine su koymuşlar. Sonra da masanın üzerine koyup suyun kaynamasını beklemeye başlamışlar. Ama çaydanlıkta hiçbir değişiklik olmuyor. Su ısınmıyormuş. Dankuro öfkeyle kardeşin evine hesap sormaya gitmiş. Ama sen bu çaydanlığı ovmuşsun galiba demiş kardeşi Takuro. Çok yazık, çok yazık çünkü çaydanlık ovulup parlatıldığında sihiri de kaybolur. Bunu sana söylemeliydim. Bir başka sefer Takuro atların ahırına, samanların ve arpaların arasına iki altın para bırakmış. Ağabeyi Dankuro ahırda altınları görünce Takuro'nun altın nohutlayan bir atı var sanmış. O atı kendisine satması için Takuro'ya diller dökmüş. Sonunda 10 altına atı satın almaya da başarmış. Yolda da Takuro'yu nasıl kolayca kandırdığını, bu atın vereceği altınlarla kendi fiyatını 10 günde çıkaracağını hesap ediyor ve çok seviniyormuş. Evde bu değerli at için hemen yeni bir ahır yaptırmış. Döşemeyi de pahalı tahtalardan döşetmiş. Sonra da atın yapmasını beklemeye başlamış. Ama nafile, bu atın öteki atlardan hiçbir farkı yokmuş.
Hırsla kardeşin evine gitmiş. Ona kendini kandırdığını, bu atın da diğerleri gibi sıradan bir at olduğunu anlatıp parasını geri almak istemiş. Ama kardeşi sakin bir sesle şunu sormuş. Bence sen at için yeni bir ahır yaptın ve bu ahırdaki döşemeyi ve tahtadan döşettin, öyle değil mi? Oysa bu atın toprak zemini bir ahırda kalması gerekiyordu. Bir kere bile tahta zemini döşeme üzerine kalırsa bütün sihirini yitirir. Ne büyük hata yaptın, ne büyük aptallık ettin. Sana her gün altın verecek sihirli atı ne hale getirdin demiş. Dankuru ise hiç cevap vermeden evine dönmüş. Değirmenci ve eşeği. İhtiyar değirmenci ve oğlu tek varlıkları olan eşeği pazara götürüp satmak istemişler. Paraya ihtiyaçları varmış. Ama kasabanın pazarına götürünceye kadar yolda ayağını bırakmasından korktuklarından eşeği sırtlarına almışlar. Çünkü eğer eşeğe bir şey olursa iyi paraya satamazlarmış. Satamayınca da borçlarını ödeyemezlermiş. Yolda ilerlerken kasabadan gelen bir adamla karşılaşmışlar. Adam bir eşeğe bakmış, bir değirmenciye, bir de oğlana. Sonra şöyle söylenmiş. Ne günlere kaldık Allah'ım. Şu üç yaratık arasında en az eşek kafalı şu sırtta götürülen sıpı olsa gerek. Eşeğin sırtına bineceklerine onlar eşeği sırtlamışlar. Bu sözleri duyan değirmenci adama hak vermiş. Bir süre sonra eşeği sırtlarından indirmişler. Semerini koymuşlar ve eşeğin sırtına oğlan binmiş. Önde eşeğin sırtına genç oğlan, arkasında da ihtiyar değirmenci yaya olarak yollarına devam ediyorlarmış. Bir süre sonra yollarına bir adam daha çıkmış. Böyle bir saygısız oğlum olsa bir gün dayanamam. Sen eşeğin sırtında sefa sür, yaşlı baban ise sıcakta toz yutsun evladım. İn bakayım o eşeğin sırtından, babam binsin. Değirmenci ile oğlu adama hak vermişler. Çocuk inmiş, ihtiyar değirmenci eşeğe binmiş ve yollarına devam etmişler. Bir süre sonra yine birileriyle karşılaşmışlar. İnsafsız ihtiyar diye söylenmiş yanlarından geçen yolcu. Eşeğin sırtına kurulmuş ufacık oğlanı peşinden yürütüyor. Halbuki oğlanın yürüyecek hali kalmamış. Ona da hak vermişler. Sonunda her ikisi de eşeğin sırtına oturmuş ve öylece yollarına devam etmişler. Biraz sonra yine biriyle karşılaşmışlar. Deli midir nedir bu insanlar, bu kadarcık eşeğin sırtına iki kişi oturur mu? Utanmasalar bir de ev yükleyecekler hayvancığa. Değirmenci ile oğlu utanmışlar bu sözler üzerine. İkisi de birden eşekten inmiş ve eşeği önlerine katarak yaya yollarına devam etmeye karar vermişler.
Az sonra birileriyle daha karşılaşmışlar. Adam sırtında yükü hafiflediği için neşe içinde ilerleyen eşeğe ve arkasından yetişmeye çalışan iki yorgun insana bakıp "Tamam, herhalde artık eşeklerin devri başlıyor. Ende eşek keyfinden dans ediyor, arkada ise değirmenciyle oğlu eşeğe yetişmeye çalışıyor" demiş. Değirmenci artık çok kızmış. "Evet" demiş, "tam da dediğin gibi. Şimdiye kadar her önüme geleni ciddiye almakla eşekliği ben ettim aslında. Bundan böyle kimse bana karışamaz. Ben neyi uygun görüyorsam doğru olan da odur." Gökyüzüne uzanan bezelye. Çok eski zamanlardan birinde insan ayağının değmediği bir memlekette yaşlı bir karı koca yaşarmış. Bir gün yemekte bezelye varmış. Kaşıktan bir bezelye tanesi fırlayıp yere düşmüş. Tane yere düşer düşmez filizlenmeye başlamış. Filizlenmeye başlar başlamaz uzamış. Uzar uzamaz tavanı delip göğe yükselmiş. Ve bezelyenin ucu gözden kaybolmuş. Yaşlı nine kocasına dönmüş. "Dedecik, bu bezelye ağacının tepesinde ne var acaba? Bir bakıp gelsene." Dede bezelye ağacına tırmanmaya başlamış. Günlerce tırmanmış. Arada durup dinlenmiş. Yanında götürdüğü azıktan atıştırmış. Sonunda bezelye ağacının tepesine ulaşmış. Bir de ne görsün? Bezelye ağacının en ucundaki yeşil yapraklar arasında beyaz bir kulübe duruyor. Yaklaşıp iyice bir göz atınca bu beyaz evin peynirden çatısının ise yağdan olduğunu fark etmiş yaşlı dede. Kapıyı açıp içeriye girdiğinde şaşkınlığı daha da artmış. Çünkü evin içinde her şey ocak, masa ve yataklar da çeşit çeşit peynirdenmiş. İhtiyar dede daha fazla dayanamamış. Ocağın yarısını, masanın da bir bacağını ve yatağın da bir köşesini yemiş. Sonra çok yorgun olduğundan köşedeki yatağın altına uzanıp uykuya dalmış. Biraz sonra evin sahipleri gelmişler. Bunlar bir gözlü, iki gözlü, üç gözlü keçiymiş. Olup biteni görünce çok üzülmüşler. "Kim yedi ocağımızı? Masanın bacağını kim kopardı? Yatağın köşesini kim ısırdı?" diye ağlamışlar. Ama yatağın altına yatan ihtiyarı görmedikleri için yarın birimiz evde kalsın ve eve zarar veren kişiyi beklesin diye karar vermişler. Sabah iki gözüyle üç gözlü otlamaya gitmişler. Tek gözlü keçiyi de evde gözcü bırakmışlar. Bir süre sonra yaşlı dedenin karnı acıkmış. Keçiye ninni söylemeye başlamış. Sonunda keçi uyumuş ve ihtiyar böylece karnını doyurmuş. Bir sonraki gün iki gözlü keçi nöbetçi kalmış.
Ama dede onu da ninni söyletip uyuttuktan sonra peynirleri bir güzel yemiş. Üçüncü gün üç gözlü keçi evde kalmış. Dede ona da ninni söylemiş. Keçinin iki gözü de kapanmış ama üçüncüyü açık bırakmayı başarmış. İhtiyar dede peynirleri yemek için ortaya çıkınca da kardeşlerini çağırarak dedeyi yakalamış. Keçiler ihtiyara çok kızgınmışlar. Bu nedenle yaşlı dedeye ceza verelim diye düşünmüşler. Ama sonra bundan vazgeçmişler ve onu da yanlarına almışlar. Çünkü keçilerin de kendilerini otlatacak, sütlerini sağacak birine ihtiyaçları varmış. Aşağıdaki kulübede yaşlı nineyi de yalnız bırakmak istememişler. Üç gözlü keçi bir koşu aşağı inmiş ve yaşlı nineyi sırtına attığı gibi tekrar peynir kulübesine dönmüş. O günden sonra keçiler ve yaşlı karı koca hep birlikte yaşamışlar. Laleye dönüşen şehzade. Bir varmış, bir yokmuş. Eski zamanlardan birinde bir kral, onun da genç bir oğlu varmış. Bir gün şehzade kral babasına, "Babacığım, şimdi ben bu sarayı terk ediyorum. Dünyanın en güzel kızını buluncaya kadar da geri dönmeyeceğim" demiş. "Git canım oğlum" demiş kral babası. "Yolun açık olsun." Şehzade yola düşmüş. Bir süre sonra insanoğlunun ayak basmadığı bir ormana gelmiş. Bu ormanın sık sık çalılıklarından birinde dallar arasına sıkışan bir kargayla karşılaşmış. Zavallı hayvan sıkıştığı çalılıktan kurtulmak istiyor ama çırpındıkça da daha da dolanıyormuş. Şehzade kargaya acımış, onu çalılıklardan kurtarmış. Karga çok sevinmiş, şöyle demiş: "Tüylerimden birini kopar ve sakla. Eğer bana ihtiyacın olursa havaya fırlat. Nerede olursan ol, yardımına koşacağım." Şehzade karganın tüyünü heybesine koyup yoluna devam etmiş. Bir süre sonra ufacık ve artık kurumak üzere olan bir gölün kıyısına gelmiş. Gölün ortasında iki avuç kadar su birikintisi içinde bir balık çırpınmaktaymış. Şehzade balığa acımış. Onu avucuna alıp biraz ötedeki nehre bırakmış. Balık dile gelmiş. "Sen beni ölümden kurtardın. Ben de sana ihtiyacın olduğunda yardım edeceğim. Sırtından bir pul kopar ve onu iyi sakla. Benden bir şey istediğinde havaya fırlat. Anında yanında olacağım. Unutma." Şehzade yoluna devam etmiş. Bu sefer de açlıktan ve susuzluktan yorgun düşmüş. Aksakallı bir ihtiyarla karşılaşmış. Ona su ve ekmek vermiş, kendine getirmiş. Bunun üzerine yaşlı adam, "Oğlum" demiş, "sen beni kurtardın. Yardım gerektiğinde ben de seni kurtaracağım. Al şu aksaçı, yardıma ihtiyacın olduğunda rüzgara doğru fırlat. Hemen yanında olacağım, unutma."
3 günlük bir yolculuktan sonra şehzade bir krallığa ulaşmış. Bu krallığın başında yaşlı bir kral saltanat sürüyormuş. Kralın dünya güzeli bir kızı varmış. Bu kızla evlenmek isteyen gençlerin prensesin kendilerini bulamayacağı yere 3 kez üst üste saklanmaları gerekiyormuş. Eğer üçünde de bulunurlarsa ölürlermiş. Şimdiye kadar prenses kendisiyle evlenmek isteyen herkesi her defasında bulmuş. Şehzade bunu denemeye karar vermiş. Prensesin huzuruna çıkarak onunla evlenmek istediğini söylemiş. Prenses ise saklanmasını, sonra da aramaya başlayacağını bildirmiş. Şehzade karganın tüyünü havaya atmış ve o an karga belirmiş. Ama karga yalnız değilmiş. Binlerce kargayla birlikte gelmiş. Şehzadeyi kaldırdıkları gibi uzak bir memlekete götürmüşler. Ama prenses de o uzak memlekete gidip şehzadenin izini bulmuş. Hatta böyle kolay bulunabilen bir yere saklandığı için gülmüş bile. İkinci gün şehzade balık pulunu havaya atmış. Koca bir balık çıkmış ortaya. Şehzadeyi yutup karnına saklamış. Ama prenses elinde bir kepçeyle hem balığı hem de karnındaki şehzadeyi bulmuş. Kolayca bulduğu için de gülmüş. Üçüncü gün şehzade ihtiyarın ah saçını rüzgara fırlatmış. O an ihtiyar ortaya çıkıvermiş. Şehzadeye elini değdirmesiyle gencin kırmızı bir laleye dönüşmesi bir olmuş. İhtiyar laleyi şapkasının yanına takmış. Prenses akşama kadar bakabileceği her köşeyi, tahmin ettiği her bucağa dolaşmış. Ama nafile, gene bulamamış. Akşama doğru yenildiğini, pes ettiğini, genç şehzadeyle evleneceğini ilan etmiş. Bunun üzerine ihtiyar prensesin huzuruna çıkmış. Lale'yi prensese uzatmış. Prenses Lale'yi bir öpücük kondurunca Lale de yakışıklı şehzadeye dönmüş. "Sen benimsin, ben senin," demiş prenses. Hemen düğün dernek kurulmuş. Mutluluk sadece onların değil, krallıkta yaşayan bütün halkın olmuş. Mavi Çakal. Hindistan'ın en uzak köşelerinin birinde, dağlardaki ormanlarda bir çakal yaşardı. Bir gün açlık öylesine canına tak etti ki şehre inip şansını orada denemeye karar verdi. Şehrin kapısında dört kafadar köpekle karşılaştı çakal. Köpekler çakalın kokusunu alıp kovalamaya başladılar. Ama bizim çakal böylesi işlere alışkındı doğrusu. Kuyruğunu bacaklarının arasına kıstırıp şehrin içine doğru koştu. Öyle hızlı koşuyordu ki köpeklerden hiçbiri çakala yetişemedi. Panik içinde koşan çakal bir ressamın bahçesinden geçerken boya teknesine düştü. Teknede o sırada tam da gök mavisi boyasını hazırlıyordu ressam. Tuvalinde gökyüzünün bulutlarını boyayabileceği güzel mavi renk bulmaya çalışıyordu. Çakal zar zor tekneden çıktığında Tepeden tırnağa mavi renge bürünmüştü. Sokağa çıkınca yine köpeklerle karşılaştı. Ama bu kez köpeklerin davranışı değişmişti. Önünde saygıyla eğildiler. En güzel etleri ona ikram edebilmek için birbirleriyle yarıştılar. Çünkü köpekler onu Himalayaların köpek tanrısı mavi köpek sanmışlardı. Bu durum bizim kurnaz çakalın öyle hoşuna gitti ki ormanda bütün hayvanlar üzerine krallığını ilan etmek istedi. Ormana geri dönüp hayvanları etrafına toplayarak onlara şöyle dedi. Ben Himalaya dağlarının doruklarından size krallık etmek için geldim. Her birinizin bana itaat etmesi lazım. Ben hayvanlar dünyasının kutsal kralıyım. Aslan, kaplan, puma ve kurt sürünerek mavi çakala yaklaştılar. Onun krallığını kabul ettiklerini gösterdiler. Çakal aslanı kendine bakan yaptı. Kaplanı kapısına muhafız koydu. Puma yiyeceklerin koruyucusu oldu. Kurt ise elçi olarak seçildi. Çakal kendi soyundan olan diğer çakalları ise hiç yüz vermedi. Onlarla bütün ilişkisini kesti. Daha sonraki aylar boyunca çakal tembellik etmekten başka bir şey yapmadı. Aslanın yakaladığı avları diğer hayvanlar arasında çakal paylaştırırdı. En güzel lokmaları hep kendine ayırırdı. Hayat böyle güzel güzel devam ederken bir gece çakal uzaklardan başka çakalların ulumalarına uyandı. Uykudan daha tam uyanamadan o da ulumaya başladı. Ama aslan, kaplan, puma ve kurt bu ulumadan başlarına kral yaptıkları bu hayvanın mavi kürkünün altından sıradan bir çakal olduğunu derhal anladılar. Bütün orman halkı kendilerini aldatan çakalın peşine düştü. O ise canını dişine takmış koşuyordu. Elbette koşacaktı. Pabuç pahalıydı. Aldatılan bu hayvanların ne yapacağı belli olmazdı. Sonunda çakal sulara doğru çıka ormandan uzaklaştı. Ormanın son ağaçları da geride kaldığında iyice ıslanan çakalın mavi rengi de kaybolmuştu. İşte şimdi yine sıradan bir çakaldı. Bu masal da burada bitti.